Allah ayetlerde Kur'an'ın yeterli olduğunu, anlaşılır olduğunu, kendisi tarafından açıklanmış eksiksiz bir kitap olduğunu söylemiştir. Nahl suresi 89. ayette, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım, biz kitabı sana her şeyin açıklayıcısı, Müslümanlara bir hidayet, bir rahmet ve bir müjde olarak indirdik diye buyurmuştur.
Müslümanlar ahirette yalnızca Kur'an'dan sorumlu olacaktır. Zuhruf suresi 44. Kovulmuş şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Ve şüphesiz o Kur'an senin ve kavmin için gerçekten bir zikirdir. Siz Kur'an'dan sorulacaksınız. Birazdan izleyeceğiniz filmde Kur'an'ı yeterli görmeyip hurafelere göre din anlayışı geliştirildiğinde nasıl dehşet verici bir dünya olacağını göreceksiniz.
O zaman bu kadın önden fermuarlı veyahut da düğmeli pantolon giydiği zaman Allah o kadını lanet etsin.
Kadının giydiği pantolonun düğmesine, fermuarına dahi karışan, bunu kadını cezalandırmak için bahane olarak gören zihniyet, Kur'an dışı bir din anlayışıdır. Kur'an'da kadının pantolon giydiği için, pantolonu fermuarlı olduğu için lanetlenmesi diye bir hüküm yoktur.
Araf suresi 32. ayette de ki, Allah'ın kulları için çıkardığı ziyneti ve temiz rızıkları kim haram kılmıştır? De ki, bunlar dünya hayatına iman edenler içindir. Kıyamet günü ise yalnızca onlarındır. Bilen bir topluluk için ayetleri böyle birer birer açıklarız.
Bir kadın dışarı çıkmak istediği zaman yolun ortasında gitmek onun hakkı değildir. Kadın yolun kenarlarında yürüyecek.
Kur'an dışı kaynaklara dayalı din anlayışında kadın karşıtlığı o kadar yoğundur ki kadının yolun istediği yerinden yürümeye bile hakkı yoktur. Ali İmran Suresi 94. Artık bundan sonra kim Allah'a karşı yalan uydurup iftira düzerse işte onlar zalim olanlardır. Araf Suresi 169. Kendilerinden Allah'a karşı hakkı söylemekten başka bir şeyi söylemeyeceklerine ilişkin kitap sözü alınmamış mıydı? Oysa içinde olanı okudular. Allah'tan korkanlar için ahiret yurdu daha hayırlıdır. Hala akıl erdirmeyecek misiniz?
Baldızından bir sofrada yenir mi? Yenmez. Kadın kayınıyla, kayınbiraderiyle bir sofrada yenir mi? Yenmez. Kayınbirader ölüm kadar tehlikelidir. Bir arada oturulmaz. Baldız, kayınbirader falan bir sofralarda. Yapmayın bu işleri.
Milyonlarca evde milyonlarca akraba olan insan aynı sofrada oturur, yemek yer, sohbet eder, çay içer ama bunların hiçbiri birbirlerine gayri ahlaki bir bakış açısıyla bakmaz.
Nahl suresi 116. ayet, dillerinizin yalan yere nitelendirmesi dolayısıyla şunu helal bunu haram demeyin. Çünkü Allah'a karşı yalan uydurmuş olursunuz. Şüphesiz Allah'a karşı yalan uyduranlar kurtuluşa ermezler.
Çünkü kadın malıyla da fitne olabiliyor, güzelliğiyle de fitne olabiliyor ve toplumdaki itibarıyla da fitne sebebi olabiliyor. Benden sonra erkeklere kadınlardan daha zararlı bir fitne bırakmadım buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle bir fitne ki Ümmet için en zararlı bir fitne. Ümmetim için erkeklere kadından daha şerli bir fitne bırakmadım buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'a mutabık olmayan bir söz söylemez. Bu sözler hayatı boyunca kadınlara sevgi ve hürmet gösteren Resulullah'a iftiradır. Yunus suresi 15. Kovulmuş şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Onlara ayetlerimiz apaçık belgeler olarak okunduğunda bizimle karşılaşmayı ummayanlar derler ki, bundan başka bir Kur'an getir veya onu değiştir. De ki, benim onu kendi nefsimin bir öngörmesi olarak değiştirmem benim için olacak şey değildir. Ben yalnızca bana vahyolunana uyarım. Eğer Rabbime isyan edersem gerçekten ben büyük günün azabından korkarım.
Hamileliği davul çalarak ilan etmek de bizim terbiyemize aykırıdır.
Allah razı olsun.
Böyle karınla sokakta gezilmez. Her şeyden önce estetik değildir. Bunun adı realizm değildir. Bunun adı terbiyesizliktir.
Evet.
Evet.
Hamile kadına tüm kadınlara olduğu gibi hürmet duyulur, saygı gösterilir. Kadınları hor ve aşağı görmek Kur'an İslam'ında yoktur. Şeytan Allah'a sığınırım. Peki onlar Allah'ın dininden başka bir din mi arıyorlar? Oysa göklerde ve yerde her ne varsa istese de istemese de ona teslim olmuştur. Ve ona döndürülmektedirler.
Ekseri cehennem ehli kadınlardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, "Dehaltün nar." Cehenneme girdim gördüm. Ekseri halkını kadınlardan gördüm. Niye? Ekfurnel aşir, geçime nankörlük ederler. İyiliğe nankörlük ederler. Kocaya saygı etmezler. Kadınlar çok lanet okurlar. Onun için çok cehenneme ekseri onlar girecekler. Hepimizin evimizde var kadınlardan. Allah diyor benim de belamı versin. Yani ne diyeceksin buna? Amin diyeceksin ya.
Peygamberimizin böyle bir sözü yoktur.
Allah'ın sınırlarını çiğneyen her insan, kadın veya erkek, bu yaptıklarından Allah katında eşit sorumludur. Kimlerin cehennemde olacağını yalnızca Allah bilir.
Müslüman birbirine hayır duası eder ve aksi bir durumda gülünecek bir konu değildir. Bakara suresi 101. Kovulmuş şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Ne zaman onlara Allah katından yanlarındakini doğrulayan bir elçi gelse, kitap verilenlerden bir takımı sanki bilmiyorlarmış gibi Allah'ın kitabını arkalarına attılar.
Peygamber döneminde müşrikler haşa Kur'an'ı beğenmemiş, yeterli görmemiş, Peygamberimize kendi hurafelerini telkin etmeye çalışmışlardır. Yunus suresi 15. ayet, onlara ayetlerimiz apaçık belgeler olarak okunduğunda bizimle karşılaşmayı ummayanlar derler ki bundan başka bir Kur'an getir veya onu değiştir. Müşriklerin peygamberimize Kur'an'a uymayıp onların batıl geleneklerine uymaları için yaptıkları baskı İsra suresi 73-75. ayetlerde şöyle bildirilir.
Onlar neredeyse sana vahyettiğimizden başkasını bize karşı düzüp uydurman için seni fitneye düşüreceklerdi. O zaman seni dost edineceklerdi. Eğer biz seni sağlamlaştırmasaydık andolsun onlara az bir şey de olsa eğilim gösterecektin.
Erkek de gülmeyecek ona bakarsan. İslam'da erkekte kahkaha var mı? Herkes edebini takınacak. Ha, o da amma uzundan geliyormuş. Ondan sonra neymiş mesela? Aristo mu ne? Aristo Ali Usta'ymış esas. <laughs> Aha gülüyorlar. Ha gülüyorsunuz işte. Aha gülüyorlar. Ha gülüyorsunuz işte. Kahkaha yasaktır. Kahkaha hiç Mevla Teala'nın sevmediği bir şeydir. Kahkahayla gülmek. Böyle komiserler falan oluyor tabii ki. <laughs> Ben öyle şey yapmam ki. Ondan sonra adam <laughs> iyileştikten sonra da içiyordu falan. İlmiyle uğraşan hoca efendiler de. Zor kalktım diyor, şimdi duramıyorum diyor yani böyle. Bende ağlama var, gülme var, her yol var. Bende ağlama var, gülme var, her yol var. Erkek de gülmeyecek ona bakarsan. İslam'da erkekte kahkaha var mı? Herkes edebini takınacak.
Maide suresi 87. Ey iman edenler! Allah'ın sizin için helal kıldığı güzel şeyleri haram kılmayın ve haddi aşmayın. Şüphesiz Allah haddi aşanları sevmez.
Mutluluk. Mutluluk da çok iyi bir şey değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devamlı üzüntülüydü, devamlı düşünceli. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatında bir kere kahkaha açmamıştır. Gülmeyi de çoğaltmayın diyor. Neden? Çok ölmek, çok gülmek kalbi öldürür diyor.
Kur'an'a göre gülmek ve neşe Müslümanlara Allah'ın nimetidir. Allah'ın helal kıldığını haram kılmak, Müslümanların elinden neşelerini, sevinçlerini almak İslam'a uygun değildir. Az gülmek ise Allah'ın içinde bulundukları durumdan dolayı cehennem ehline layık gördüğü bir durumdur. Tövbe suresi 82. ayet, öyleyse cehennem ehli kazandıklarının cezası olarak az gülsünler, çok ağlasınlar.
Düğünde mesela kız, kızın abileri, kardeşleri, kayınçoları, bacanakları, dayıları vesaire. Oğlanın akrabaları, dayıları, halaları, teyzeleri 30 kişilik bir fotoğrafın içinde. Hatıra fotoğrafı. Bu biraz sonra yatak odasına girecek olan bu kız, bu görüntüsüyle, bu fotoğraf karesine girdiğinde, bunu kocası bile daha henüz %100 incelemeden, buna bakması kıyamete kadar haram olacak olan, yüzlerce erkeğin gözüne veya fasıka bir kadının gözüne girecek bu fotoğraf karesine niye girdin sen? Ey koca, Allah'tan korkmadın mı? Nikahlı karını senin kardeşlerinle, amca çocuklarınla aynı fotoğraf karesine nasıl koyup kameranın önüne geçtiniz siz?
Aile fotoğrafını dahi şehvet unsuru olarak gören bir zihniyet, sağlıklı bir sosyal yaşamı imkansız kılar. Böyle gayri ahlaki bir mantık Kur'an İslam'ında yoktur. Maide suresi 44. Öyleyse insanlardan korkmayın, benden korkun ve ayetlerimi az bir değere karşılık satmayın. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse işte onlar kafir olanlardır.
Kadınların kaşlarını inceltmelerine lanet vardır. Kaşlarını küçültüyor, 4 tane tüycük bırakıyor orada. Asıl mesele karşıdan gören erkeğin göreceği deri oranını artırmak. 2 milim fazla görülse alnın ne olur? Bir de şeytana sor, neler olur neler olur.
Kadının yüzünde açılan 2 milimetrelik alanı dahi hesap eden bu çarpık zihniyet Kur'an İslam'ında yoktur. Müslüman irade ve vicdan sahibidir. Müslümanları kadının yüzündeki 2 milimetrelik alanı görünce kontrolden çıkan insanlar gibi göstermek gelenekçi Ortodoks zihniyetin ürünüdür. En'am suresi 150. De ki, gerçekten Allah'ın bunu haram kıldığına şehadet edecek şahitlerinizi getirin. Şayet onlar şehadet edecek olurlarsa sen onlarla birlikte şehadet etme. Ayetlerimizi yalan sayanların ve ahirete inanmayanların heva, istek ve tutkularına uyma. Onlar bir takım güçleri ve varlıkları Rablerine denk tutmaktadırlar.